Herkese merhabalar arkadaşlar. 22. bölümümüze hepiniz hoş geldiniz. Sizden başlayalım. Sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii ne demek. Ben Bülent Kay.
Ne işle meşgulsünüz Bülent Bey?
Tasarım işiyle meşgulüm. Artı oyuncuyum.
Grafik tasarımı mı?
Yok, metalle ilgili iş tasarım.
Metalle ilgili. Herhangi bir yerde oynadınız mı peki?
Oynadım tabii ki.
Nerede oynadınız?
Aşkın Bahar dizisinde oynadım.
Rolünüz neydi orada?
Mafya.
Ondan mı gözlük takıp geldiniz?
Aynen.
Çok güzel. Çok güzel. Bülent Bey, başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Ya başıma gelen bir komik olayı şöyle anlatayım ben size. Bodrum'da çalışıyordum gençkene. Barlar sokağında yürürken arkadaşlarımla beraber yürüyorduk. Önümde bir tane turist, yani bir bayan geçiyordu. Ben onu turist sandım. Dedim vay be senin.
Oha.
O da arkasını döndü, dedi bana mı dedin? <laughs> Yok ben size demedim dedim. Arkadaşıma dedim. Gerçekten dedim arkadaşıma dedim. Ne yapayım, pot kırmam lazım orada yani şey yap, yani kendimi ele vermemek için dedim arkadaşıma küfür ettim. O da kalktı dedi ki ne arkadaşın bak. Ya öyle bir başımdan bir olay geçti. Yani gerçekten çok mahcup kaldım kendisine. Ben bilmiyorum, turist sandım kendisini.
Sarışın mıydı?
Sarışındı.
Öyle her gördüğümüz sarışını turist demeyeceksin.
Aynen.
Peki, çok teşekkür ederim. Çok güzel bir hikayeydi. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Gizem Dağlı.
Ne işle meşgulsünüz Gizem Hanım?
Ben ev hanımıyım, öyle söyleyeyim.
Çocuk var mı?
Evet var.
Ne yapıyorsunuz evde?
Ne yapıyorum? Çocuğu okula götürüyorum, getiriyorum. O şekilde yemek, temizlik falan vesaire. Hep böyle hayatım geçiyor.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Başıma gelen aslında hem komik hem değişik bir olay. Ben 18 yaşında evden kaçmıştım. Evden kaçtım, 2-3 gün böyle parkta markta uyumuştum. Sonra benim bir kız arkadaşım var. Adını söyleyebilir miyim? Seher diye bir kız arkadaşım var. Onu aradım. Dedim ki ben dışarıda kalıyorum, ne yapalım? Dedi ki ben de geliyorum o zaman.
Ben de evden kaçıyorum deyip o da mı geldi?
Öyle mi öyle? <laughs> Evet ben de evden kaçıyorum dedi. Neyse buna gittim Koca Hasanlı'dan almaya. Balkondan aşağı atlayacak tabii bu arada. Kaçacak ya benim yanıma. Atlarken bir bavul attı bana üstüme. Dedim ki sen gel. İkincisini attı. Yine dedim sen gel. Üçüncüsünü at dedim ben gidiyorum. <laughs> Bundan sonra kendisi geldi. Neyse o da atladı. Aldım bunu götürdüm. Nerede kalacağız? İkimiz de sokaktayız. <laughs> Yapacak bir şey yok. İş bulalım. İş bulduğumuz yerin dükkanda çalışalım vesaire falan. Bulduk işimizi. Dükkanda yatıp kalkıyoruz, çalışıyoruz falan. Bunun abisi de polis. Her yerde bizi arıyorlar. 18 olmamıza 50 gün falan var. Neyse bir gün parkta oturuyoruz. Eşyalarını da dedim yanına al. Parkta oturduk, dedim ben bir sigara alıp geliyorum.
Dedi, gittim polise ihbar ettim. Dedim efendim Seher buradadır. Hani benle beraber rezil olmasın diye. Neyse onu aldılar, emniyete götürdüler, ben de gittim çocuk şubeye. Kaş göz işareti falan filan derken oradan tekrar kaçtık ikimiz. <laughs> O akla geldi düşün. Dedi Allah senin belanı versin, senin de <laughs> dedi sen bizi rezil ettin, sokakta bıraktın. Yani aslında çok güzel bir anım, çok da komikti. Hani hem onu yarı yolda bırakmış gibi oldum, üzüldüm ama tekrardan onun elinden tutup tekrardan aldım. Adana'ya gittik. Herkes bizi arıyor. Adana'da bir hayat kuralım dedik. Neyse bir <clears throat> tam yapamadık biz orada. Hani bize göre değil, Mersin'e döneceğiz, trene bineceğiz, cebimizde 3 lira var. Ne yapacağız? Konser var orada da, Keremcem mi? Kerem diye bir adamın konseri var. Biz tut konserde, herkes kameralarda bizi arıyorlar. Biz de kameralara el sallıyoruz. Böyle bir dünya var mı? 3 lirayla da valizlerimizi dolaba koyduk. Nasıl gideceğiz Mersin'e? Neyse bir yolunu bulduk, Mersin'e gittik. Yine sokakta kaldık.
Nasıl bir yolunu buldunuz?
Nasıl bulduk? Rica ettik. Hani durumumuzu izah ettik falan, böyle işte kaldık falan. Allah razı olsun, iyi insanlar da var. Hayır canım, trene bindik yani.
Otostop falan mı çektiniz yoksa?
Oradan birisi yardımcı oldu, o şekilde bindik yani.
<laughs> Tamam.
Böyle güzel bir anım oldu.
Görüşüyor musun peki Seher'le?
Evet görüşüyorum. Cezaevine girmişti.
Cezaevine mi girdi?
Evet cezaevine girmişti.
Zaten evden kaçmasından belliydi yani. O biraz kırık yani.
<laughs> Cezaevine girmişti. Çıktı, tekrar onu buldum.
Niye girdi cezaevine?
Bilmiyorum, o bir işte kötü olaylardan dolayı hani tek kalmış, bir şeye düşmüş, maddeye düşmüştü.
Kötü bir şeyler yapmış ki tabii ki cezaevi.
Aynen o şekilde maddeye düşen bir insan da her şeyi yapabiliyor. Hani o anlamda söyleyeyim. O şekilde içeri girdi. Biraz sıkıntıları oldu tabii, bebesini de içeride büyüttü. Çocuk doğurmuştu.
İçeride mi doğurdu, hapishanede mi doğurdu?
Yok, doğurduktan 6 ay sonra aldı. Sevgi evine vermişlerdi çocuğu, o içerideydi. Vesaire çıktı, ben yanıma aldım. Evimde oda falan kurdum. Kendisiyle güzel bir hayat tekrardan, dostun çünkü yani çok değer verdiğin, kötü yolda beraber yürüdüğün bir insan.
Tabii canım, 16 yaşında benimle beraber kaçan.
Tabii ki yani. Ondan sonra işte kendi hayatını seçti. Tekrardan aynı hayatına geri döndü.
Peki, çok teşekkür ederiz. Abisi seni tanıyabilir miyiz? Seni mikrofonu al.
Arkadan gelsek olmaz mı?
Arkadan mı geleyim? Arkayı seviyor. Abi hangi pozisyondan gelmek istiyorsun söyle. Tamam mikrofon. Arkaya ver, arkaya. Bıyıklı abiye ver.
Adım Sabri Anzerli. Mersin'de yaşıyorum. Eğitimcilik de yaptım. Oradan emekli oldum. Şimdi şu anda oyunculukla meşgulüm.
Ya siz de oyuncusunuz. Oynadığınız bir yer var mı?
Görüş günü kadınlarında oynadım.
Rolünüz neydi?
Hapishanede.
Koğuş ağası falan mıydınız yoksa?
Yok.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Vallahi başıma gelen en komik olay şöyle anlatayım. Sene 73-74'te İzmir'e top oynadığım dönemler.
Yalnız burada kimse tanımıyor. Sen 73 falan deyince herkes böyle o oldu.
Tabii. Yani maça gidiyoruz İzmir'e. Allah be dedim, taş cama çarptı.
Otobüsle gidiyorsunuz değil mi?
Otobüste gidiyoruz tabii. Arkadan ben enseme bir tokat geldi. Allah rahmet eylesin. Göztepe Spor'da oynayan bir Doğan abimiz vardı. Lan dedi, taş dedi cama çarpar mı dedi, hıyar. Geç dedi falan.
Cam mı taşa çarptı?
He, cam dedi taşa çarptı falan hikayesi.
Ben bir şey rica edebilir miyim?
Tabii.
Dizdeki rolünüzü burada yapar mısınız? Hatırlıyor musunuz rolünüzü?
Dizideki rolü.
Evet.
Verilmedi ki daha.
Çok teşekkür ederim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hocam ismim Mehmet Kurtoğlu. 35 yaşındayım. <laughs> Pek boktan hayata girmek istemiyorum <laughs> ama dayıdan sonra biraz boktan hayata girmek istiyorum.
Neye girmek istemiyor?
Sene 93'te ben ilköğretim okulu birinci sınıfa yazıldığımda tabii biz mahalle kültürümüz, işte yaşam tarzımız biraz farklıydı. İlk defa okula gittim ve ilk defa bir bayanda pantolon görünce bayağı bir tuhaflaştım yani. Ben hayatım boyunca ne televizyonda ne de mahallemde bir pantolon giyen bir bayan görmedim. O da benim hocam olduğu için. Tabii ilk günüm bayağı bir sıkıştım ben de. Altıma yapacağım, hocama dile getiremiyorum. Utanıyorum hani ilk defa bir bayan görünce pantolonunu. 2 dakika sonra şunu hatırlıyorum. Psikolojik ben kafa gitti. İki kişi kolumda altıma sıçmışım, beni götürüyorlar.
Çok iyi ya.
O günden sonra sene 2011'e kadar, Hollanda seferine kadar ben hayatım boktan geçti. 3 yıl Amsterdam'da yaşadım. Ondan sonra sidik hayatım devam etti. Bugüne kadar geldim. Hayatımdan gayet de memnunum, güzel.
Amsterdam'da ne yaptın?
Oralara girmeyelim hocam ya. Çok hızlı geçti.
Girelim.
Girebiliriz istiyorsanız. <laughs>
Girelim. Amsterdam'a da girelim.
Oradayken biz muz sevkiyatları yapıyorduk. Peru'dan, Kolombiya'dan. <laughs> Hocam keselim orayı biz. <laughs>
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Nasrettin Akbulat. 20 yıldır Mersin'de yaşıyorum. Narıncı işle meşgulüm. Serbest bir iş. Meyve falan.
Merve Hanım'ın bahsettiği eşeğini getirdin mi?
Nasrettin Hoca. <laughs> Eşeğe tez bindim geldim buraya.
Çok iyi. Başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Hocam başıma çok olay geldi. Çok komik olaylar geldi. Hangisinden anlatacağımı bilemiyorum.
Bir tanesini anlat bana. En boktanını anlat.
İşe giderken de yolda Adana giderken işe sabah erkenden saat 3-4 gibi.
Ne iş yapıyorsun?
Ben sebze çavuşluk yapıyorum, yani evcilik yapıyorum. İşçi falan çalıştırıyorum.
Tamam yok. Tahmin ettim zaten.
Hı.
Yola giderken araçta işçiler var. Işıkta durmuşum, birden uyuyorum böyle. Uyuyakalıyorum ışıkta. Hemen rüya giriyorum, tamam, ışıklarda. Rüyada da kaza giriyorum. Ben uyuduğu zaman yani bir dakikada uyuyorum hemen. Kaza yapıyorum. Uyurken de gaza basıyorum. Gerçek kaza yapıyorum.
Çok iyiymiş ya.
Hem rüyada gaza giriyorum. Kendim kaza yapıyorum. Uyurken ışıkta yeşil ışık yanıyor böyle rüyada. Yürüyorum, yeşil ışık yanıyor. Ben de gaza yükleniyorum. Önümde bir tane pika var. Direkt onun arkasına giriyorum. Millet böyle bir sesler geliyor, böyle bir çalı bağlı böyle sesler geliyor. Ben de Allah Allah ne yaptım ben? Baktım uyanıyorum, baktım gerçek kaza yapıyorum. Rüyada da kaza yapıyordum. Aşağı indim, adama etmediğimi söylemedim.
Abisi seni tanıyabilir miyiz? Şu yeni gelen arkadaşımız vardı. Onu tanıyalım.
Adım Erol, soyadım Taş.
Nerelisin Erol?
Urfalıyım.
Neresinden?
Suruç.
Ne iş yapıyorsun? Urfa Suruç'a da buradan selam olsun. Çok fazla takipçimiz var bu arada Urfalı. Ne işle meşgulsün?
Ne işle meşgulüm?
Evet.
Bizim yarış atlarımız var.
Müteahhitlik mi yapıyorsun?
Müteahhitlik yapıyoruz. Yarış atlarımız var. İş yerlerimiz var. Bunun dışında Hüseyin Bey'le beraberiz.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Kendim yaşamamışım, arkadaşım yaşamış, kulaktan duyma olabilir mi?
Tabii ki olabilir.
O zaman başlayayım hocam. Urfa milletvekili var.
Tamam, burayı bipliyoruz. Evet. <laughs> Tamam, devam et abi.
Ankara'dan da vekil arkadaşları davet ediyor Urfa'ya. Bunlar hep uçakta hep beraber geliyorlar. Bayan arkadaşa diyor ki ne işte Urfa'ya indiğimizde sizi sıra gecesine falan götüreceğim. Sıra gecesinde eğleneceğiz, meyleneceğiz. Bu arada kadına diyor işte hostesten bir şey istiyor. Kadın diyor ki ne hostes kalkıyor şeyi getirme. Kadın diyor ki ne ben diyor onu yiyemem diyor. Benim hemoroidim var diyor. Bir şey olmaz diyor. Evet diyor hemoroidim var diyor. Bir şey olmaz diyor. Bu arada kadın da vekil. Hemoroidim var diyor. Bir şey olmaz diyor. Onu yek diyor, hemoroidi de yeriz diyor.
İsotu basmışlar, baharatı basmışlar.
<laughs> Hemoroidin ne olduğunu bilmiyor. <laughs> Ben teşekkür ettim.
Peki, çok teşekkür ederiz. Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Günay Gaffarova. Aslen Azerbaycanlıyım.
Azerisiniz.
Evet.
Azerbaycan'a da selam olsun buradan.
Teşekkürler. Öğrenciyim burada. Aynı zamanda da oyunculuk yapıyorum.
Ne okuyorsunuz?
Gazetecilik bölümü okuyorum.
Gazeteci mi olacaksınız?
İnşallah. <laughs>
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Biz çok aslında komik olay geldi de ben en sonuncusunu anlatmak istiyorum. Bir gün arkadaşlarımızla birlikte, hatta patronlarımla birlikte <laughs> bir kafeye gittik. Öylesine oturmak için. Ben o gün biraz sarhoştum. <laughs>
Biraz sarhoş.
Biraz sarhoştum.
Bence çok sarhoştu.
<laughs>
Hatırlamıyorsun.
Evet, biraz sarhoştum. Sonra bir arkadaşım aradı. Ben lavaboya gittim arkadaşımla konuşmaya. İşte kızım ne içtin sen falan filan dedi böyle. Ben aslında iki tane bir ama ona dünyaları içmiş gibi anlatmaya başladım. Şunu içtim, bunu içtim, böyle yaptım ama haberim yok ki. Lavaboda benim patronum var. Beni her şeyi duyuyor, konuştuklarımı duyuyor. <laughs> Masaya geldiğim zaman hepsini teker teker söylemeye başladı. Şaşırdım kaldım. Ha siz de mi oradaydınız? <laughs> Ondan sonra, daha sonrasında orada çalışan bir çocuk vardı. Azerbaycanlı. İşte onunla tanıştırdılar beni. Aa, bizim de biz Azerbaycanlı kızımız var, gel seni tanıştıralım falan diye ama şu an haberleri yok, bilmiyorlar. Burada bu programda <laughs> öğrenecekler. Ben şu an o çocukla çıkmaya başladım.
İyi, evlendirmemişler en azından.
<laughs> Yok, henüz değil. Çıkmaya başladık.
Ha, çıktınız.
Bu şekilde <laughs> evet. 3 hafta oldu, çıkmaya başladık. Bu programda öğrenecekler zaten. Bu şekilde güzel bir anı oldu.
Çıktığınızı mı buradan öğrenecekler?
Evet.
Peki, teşekkür ederim. Arka tarafta bıyıklı bir abi var ya. Sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Şevki Beyhan, tarım işçisi taşıyorum. Şırnak Cizre doğumluyum.
Sen aşiret misin abi?
Aslımız Pervariliyiz. Bervari aşireti var bizim o taraflarda. Doğu tarafında yani aşiret var, evet.
Aşiretsin yani, doğru mu abi? Adını biliyor musun aşiretinin? Biliyorsun.
Bervari aşireti, Pervari.
Ne anlama geliyor?
Ne anlama geliyor? Pervari, vallahi bilmiyorum. Ben de o kadarını bilmiyorum yani.
Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Komik olayım ilkokulda sakallarımız çıksın diye ben babamın tıraş kutusundan bunun jiletini kalkıp ceketimin cebine kattım okula giderken müdür de bir sigara içmişiz, bizden şüphelendi. Üstümüzü ararken o jileti buldu. Babamı aradı. İşte oğlum okula jiletle gelmiş. Acaba bir sebebi falan nedir? Biz de okul çıkışında kalktık. Müdürümüzü sapanla beline vuralım diye kafasını yardık. Yani bu olay başıma geldi. Yani.
Sefa, başına gelmiş olan en komik olay nedir?
Şöyle, beden eğitimi öğretmenliği mezunuyum.
Ama atanamadın.
Her zamanki gibi normal ülkenin klasik sorunları.
Maalesef ki.
Dansla uğraşıyordum. Uzun bir süre dansla uğraştım.
Hangilerine gittin?
Latin dansları ve modern halk dansları.
Salsa, bachata, kizomba. Dans edebiliyorsun.
Evet, bir de potpourri, evet.
Ben de iyi dans ederim. Gecelere gidiyor musun?
Şimdi size dans teklifi yapmak istemiyorum. <laughs>
Hayır canım, o kadar da değil yani.
Şöyle bizim bir dans hocamız vardı. Bilenler vardır. Dans dersimiz var. Dans dersimizin finalinde de bir gösteri sergilememiz gerekiyor.
Dansa kudur o mu?
Şöyle temel danslar var. İşte Afrika dansı, Latin dansları, tango, salsa, bachata. Bunları koreografiyle beraber sergilememiz gerekiyor bütün üniversitenin önünde. Şenliklerde düzenliyoruz. Şenliklerde bizim grupta bir iki tane fiyasko olunca bizim gösteri çıkmadı. Çıkmayınca ben de hocamın yanına gittim. Aramızda iyiydi. İsmini vermeyeyim. Kendisi akademisyen olduğu için büyük bir sıkıntı çıkabilir. Çok seviyorum buradan onu da söyleyeyim de. Kendisi konuşmaya gittiğimde şey dedim. Hocam yani biz zaten sahnelere çıkıyoruz. Hani illa bu sahneye çıkmamız gerekiyor mu? Notumuzu başka türlü verelim. Kıymetli hocam da herkesin içinde yaklaşık bir 15-20 kişinin içinde bir cevap verdi. Ve çok da güzel bir cevap verdi. Hiçbir şekilde ağzını açmadan <laughs> yani 20 sayfalık bir cevap verdi diyebilirim. Tek bir el hareketiyle susturdu.
O hareketi gösterir misin?
<laughs> Emin miyiz?
Göster göster. Bana doğru göster.
Direkt şu şekilde yaptı yani hiç suratıma bakarken böyle yaptı. Bir anda karşılaştığım manzara buydu.
Sizi tanıyabilir miyiz?
İsmim Ayşin. Prodüksiyon şirketinde çalışıyorum.
Çok güzel. Siz de oyuncu musunuz?
Evet, model ve oyuncuyum.
Evet. Başınıza gelmiş olan en komik olay nedir?
Gerçekten hiçbiri aklıma gelmiyor. Ben böyle biraz heyecanlı bir insanım. Biri bir şey sorduğu zaman onu yaklaşık 3 gün falan düşünmem gerekiyor cevap verebilmek için.
Bu bölümden sonra 3 bölüm atlıyoruz. Sonra seni tekrar alıyoruz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Emre, soyadım Çıkın. Ben aslen Gaziantep'liyim. Anlatacak bir şey var mı derseniz konservatuvar mezunuyum ben. Türk Müziği bölümü, evet. Onun dışında 2 yılda oyunculuk eğitimi aldım. İşte 3 projede yaklaşık bir yer aldım ama yardımcı oyuncu olarak tabii, şu an daha profesyonel olarak.
Kimin yardımcısıydın?
Kimin yardımcısıydım? Şurada böyle efsane gözlük takan bir tane beyefendi var. Onunla Bülent abiyle beraber aynı filmde rol almıştık yardımcı oyuncu olarak. Onun adamıydım kendisinin. Yaklaşık 25 gün oldu ben askerden <laughs> geldim, yeni geldim. Yani 25 günlük bir hayatım var sadece şu anda. Hani ondan yok, normal uzun dönem yaptım ben.
Bedelli mi yaptın askerliği?
Ondan öncesini hatırlamıyorum desem.
Askerde döve döve bana her şeyi unutturdular.
Askerlik anım da yani çok iğrenç oluyor. Bitmeyen şeyler var genelde. Sonra telefonu çaldı bunun.
Sonra?
Kız arkadaşıyla konuşuyormuş.
Sonra?
Ben de tek kaldım, yalnız kaldım. Müzik açtım ben de. Tuşlu bir telefon var tabii.
Sonra?
Hafıza kartlı telefon bayağı değerliydi yani askerde. Müzik açtım yavaş yavaş böyle elim cebimde. İşte yeleğin sağ cebine koymuştum telefonu. Müzik çalıyor filan. Ben de yavaş yavaş yürürken yani bir baktım ki böyle arkadan bir çıtırtı, böyle bir sesler gelmeye başladı.
Sonra?
Bizim çocuk da ilerlemiş bayağı. Tek kaldım, karanlık, zifiri karanlık. Ne oluyor bitiyor derken arkadan bir ışık vuruyor ama şey Vak vak sesler geliyor, ne olduğunu anlamadım. Arkamı bir döndüm, bir ördek gecenin bir yarısında ördek kovalıyor beni. <laughs> Öyle bir askerlik hikayem var. Yani askerde hani ilk tuttuğum nöbette böyle bir ördeğin kovalamasına şahit oldum yani. O gece ben tabii <laughs> nöbet yerini bırakıp <laughs> koşmaya devam ettim. Öyle bir askerlik anım var.
Dua et ördek kovalamış, arkadaşın kovalamamış gece gece. Hoş geldiniz. Sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş bulduk, sağ olun. Ben Tevfik Alptekin. Mersin'de yaşıyorum. Siirt Pervari doğumluyum. Benim burada pek öyle bir komik anlarım olmadı. Hep çalış çalış diye.
Siirt'te oldu mu?
Siirt'te oldu.
Tamam, oradan anlat, boş ver.
Bizim çok cins bir amcaoğlu var.
Cins.
Çok cins yani böyle değişik bir adam yani.
Kanatsız cinsel.
Hani öyle bir adam yok Türkiye'de. Bir gün abisi akşam üzeri gelirken bir tane kornet arabası vardı. Arkadaşının arabasına çarptı. Ön kaportası biraz düştü. Babası da dedi git Tevfik'e söyleyin. Sabah berber Van'a gidin. Tevfik'ten rica edin. Yarın işe çıkmasın. Ben de yolculuk taşıyordum o zaman. Bizim köy Van'la Siirt'in tam ortası. Geldi rica etti, dedi Tevfik sabah benle sen Van'a gider keyif edeceğiz. Amcaoğlu diyor. Ben biliyorum ne maldır.
Cins olan amcaoğlu.
He. Zaten ben biliyorum. Benimle kim gelecek onu söyle. Dedi ola ben geleceğim. Ben Allah sen gelse seninle adım atmam. Dedim eğer küçük kardeşin gelirse berber giderim, istediği yere giderim. Dedim niye? Dedim oğlum sen cimrisin mimrisin, seninle uğraşamam. Biliyorum ne olduğunu. Yok dedi ben geleyim, nasıl isterse öyle olsun. Şimdi direksiyon aşığıdır. Araba sürmeyi bilmiyor. Direksiyonu tuttuğunda sanki yiyecek. Neyse. Öyle böyle <laughs> babasının hatırına sabah kalktım, arabasını aldım götürdüm bana.
Doğum günde falan
Gittik yemek yemeye, yemeği yedik. Yemek pahalı olduğu için bir sürü orada küfür etti. Sövdü yani. Niye bu kadar pahalıydı? Zehir zıkkım olsun bize. Dedim sana zehir zıkkım olsun. Kalktım o zaman 200 milyon falan ödemiştik. O 200 milyonu cebimden kalktım geri verdim, tuttu.
tam bir piçmiş o da. Vallahi harbi mi? Cins değil, piç yani bildiğin.
He vallahi. <laughs>
İspiyonlamak isteseniz kimi ispiyonlardınız?
Benim bir kız arkadaşım var. Türkiye'ye ilk geldiğimiz zaman.
Onunla da çıktın mı?
<laughs> Yok.
Onunla da çıktın mı? Kimin arkadaş oluyorsa onunla çıkıyorsun. Tamam.
Türkiye'ye ilk geldiğimiz zaman arkadaşımın yaptığı bir şeydi. Gerçi bütün okula ispiyonladım ama burada da ispiyonlayayım. Bir şey olmaz.
Tamam.
Şimdi biz Azerbaycanlı olduğumuz için bizim bazı kelimelerimiz burada yanlış anlaşılıyor.
Örneğin
Söyleyeceğim. Çarşıdayız. Geziyoruz arkadaşımla birlikte. İşte mağazalara falan bakıyoruz. Şöyle böyle. Arkadaşım kayboldu.
Sonra beni aradı telefonda. Günay sen neredesin? Ben burada azdım diye bağırmaya <laughs> başladı.
Azdım diye bana.
Çarşının ortasında, evet, ama bizde yanlış bir anlama gelmiyor. Kayboldum demek. Ben bağırıyorum telefonda, sus anlatma böyle, yanlış anlayacaklar şöyle bile, hala bağırıyor. Ben burada azdım, sen neredesin diye. Ben bunun ses kaydını aldım. Daha sonra geldim okuldaki bütün arkadaş gruplarımıza <laughs> dağıttım. Ertesi gün okula bir geldim. Baktı herkes azdım diye diline dolamış kelimeyi. Baktım beni kovalamaya başlıyor. Herkes anlatmışsın diye. Bunun gibi birçok kelime var zaten yanlış anlaşılan da. Bir keresinde de aynı şekilde mağazaya gene giriyoruz. Bizde elbiseye don deniyor. Bas bas bağırıyor, Eylül, Günay gel bu tarafa, burada donlar var <laughs> diye.
Kimi ispiyonlamak istersin?
Bizle çalışan bir tane bizim hem yakın akrabamız oluyor. Kız verdiğimiz benim teyzem onun oğluyla evlidir. Dün misal biz tarımda çalıştığımız için narenciye işindeyiz. Bunun sırası öndedir. Gerideki sıraya diyor niye bunlar gelmiyor, niye gelmiyor. Bugün ise arkada kalmıştı. Sesi soluğu çıkmıyordu. Morali sıfırdı. Dedi ben çalışmıyorum. Vay bunlar benim önüme geçmiş. İşçilere susun, sessiz olun falan filan derken bağırmayın. Ben de ona dedim dayı sen niye böyle yapıyorsun ki? Dayım işte sordu dedi bugün işiniz nasıl geçti? Dedim Allah vermez dayı böyle böyle yaptı. Hani biz kendimiz de bunu açar ona izletiriz.
Kesinlikle bu kısmı özellikle gönder ona baksın. Sefa, kimi ispiyonlamak istersin?
Dil okuyordum ben. Bizim dil sınıfları şey böyle çok ayrık takılan, herkesten ayrı olduğunu hisseden ve böyle hissettiren, hızlı yaşayan ergenlerdik. Çok net bir şekilde. Hiçbir zaman dışarı çıkmaz, teneffüse gitmezdik. Herkes de çeşit çeşit böyle. Yani birçok insan birçok farklı tipte. Bir gün okula geldik sabah. Müdürümüz çıktı, konuşma yaptı. Arkadaşlar dedi hani biz size burada eğitim veriyoruz. İşte bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz. Siz vatan hainliği yapıyorsunuz. Baya böyle yüksek, gergin şekilde. Siz şerefsizsiniz. Haysiyetsiz de ne gezer? Bunu nasıl yapabilirsiniz? Yok, o değildi. <laughs> Bayağı böyle bir 20 dakika boyunca hakaretlere uğradı bütün okul. Bir arkadaşım yüzünden. Arkadaşımın yaptığı şey de şuydu. Tuvalette, normalde herkes tuvalette bir şey yapar. Çok normal. Ama arkadaşım su doldurduğumuz tasa yapmıştı onu.
Amca yeminim hiçbir bok anlamadım ben. <laughs> Abi. Mikrofon. Çok teşekkür ederim. Reis, kız arkadaşına mı yazıyorsun?
Yok. İş arkadaşıma yazıyorum.
Tamam.
Hocam ben gelirsem tekrar boktan gireceğim.
Kimi ispiyonlamak istersin?
Vallahi bir arkadaşımı ispiyonlayacağım. Vallahi çaresi yok, ben onu ispiyonlayacağım size. Söyleyeceğim. Bir gün karar verdik, tatile gideceğiz arkadaşlarımızla beraber Bodrum'a. Neyse apar topar toplandık, kalktık gittik Bodrum'a, oteli tuttuk, yerleştik, eğlendik, yedik, içtik derken.
Başka birine laf atmadın değil mi?
Yok, orada atmadım. Şimdi eğlendik, gezdik, tozduk, 2-3 gün kaldık. Ondan sonra tam otelden çıkacağız. Şimdi üstümüzü falan giyiniyoruz. Ben valizimi açtım, ne göreyim? Çarşaf. Ya arkadaş, ben evden çarşaf getirmedim. Bu çarşaf nereden geldi? Gibisinden arkadaşıma baktım, gülüyor. Oğlum niye gülüyorsun? Bu çarşafı sen mi koydun? E ben koydum. Yani dedim niye koydun? Açtı çantasını, onda da şey var. Yastık falan koymuş. Oğlum niye yapıyorsun? Diyor bende tik var. Nereye gitsem bir şey alacağım. Oğlum alacaksın da benim valizimi buldun bula bula. Yani almış benim valize koymuş. Ben dedim evden getirmedim. Kendi kendime kuşkulandım. Lan böyle bir çarşaf da yoktu bende. Ya neymiş? Bende tik var. Ben bir yere gittim mi bir şey alacağım. Oğlum aldın aldın da benden niye istedin? Benim valizime niye koyuyorsun?
Arkadaşımı ispiyonlayacağım. Öncelikle bu hırsızlık konusuyla ilgili bir şey söyleyeceğim. Benim bir arkadaşım var. 800, 900, 1 milyar, 1,5 milyarlık alışveriş yapıyor. Aynı bu şekilde ama o çıkarken o çakmaktan illa bir tane alıp cebine koyuyor. Yani bu bir hastalık gerçekten. Hani o kadar parası var, her şeyi alıyor ama onu kendisine alışkanlık yapmış. Ben sevmiyorum öyle huyları, çok korkarım da öyle şeyden. Neyse başıma bir olay geldi, lisedeyim. O zaman 17 yaşındayım daha, genç bir kızım. Ondan sonra okuldan kaçıyoruz bir kız arkadaşımla ama ben birini dövmüştüm. O yüzden hep kendimden bazen kendime çok kızıyorum. Çok agresiflik, çok sinir bozucu. Elbiseyi giymeye daha yeni yeni başladım mesela. Ben de artık bir anneyim sonuçta. Bir kadın olarak kendimi düzeltmeye çalışıyorum. O şekilde.
Baba sen de konuşmuyorsun, konuşmuyorsun. Bir konuşuyor susturamıyoruz seni ha. Vallahi bak ciddi söylüyorum. Hepinizin <laughs> Hepinize çok teşekkür ederiz. Katıldığınız için 22. bölümümüzün sonuna geldik. 23. bölümde görüşmek üzere.